Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere yine çok güzel bir tarif. Hatay usulü acılı yapacağım inşallah. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Şimdi burada 1, 2 ve 3 su bardağı suyum var. Çok ılık. Burada da bir yemek kaşığı maya ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı. Burada da 2 yemek kaşığı, hatta 3 yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Zeytinyağı şart değil. Ben sadece hamur daha yumuşak olması için bunu yaptım. Ve bunları mayanın erimesi için iyice karıştırıyorum. İyice mayamızı karıştırdık ve unumuzu ilave edeceğim. Bismillah. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 5 bardak un ilave ettim. Ve içerisine bir çay kaşığı dolusu tuz ilave ediyorum ve yoğurmaya başlayacağım. Şimdi hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim hayır. Yakından gösterebilirsin. Kaç bardak koyduk? 5 bardak. Ve şimdi 6. bardağımı ilave ediyorum. Elde etmek istediğim yumuşak bir hamur. Az mı acaba oldu? Sayın takipçilerim, hamurum az geldi. Bir su bardağı daha ilave ettim. Yani burada 4 bardak su ilave etmiş oldum.
2, 6, 8 bardak, 4 bardak su, 8 bardak da un yeterli bu kadar.
6, 2 daha 8.
Şimdi hamurumu güzelce yoğuracağım. Katı bir hamur istemiyorum. Hamurumu yoğurdum. Böyle cıvık bir hamur. Hamurumun üzerini kapatıyorum. Mayalanmaya bırakıyorum. Şimdi iç harcını yapmaya başlayalım. Bir yemek kaşığı biber salçası. Yeşil peynir diyorlar buna. Başka bir ismi daha var da unuttum. 2 yemek kaşığı da bundan ilave ediyorum. Hatta 3 yemek kaşığı. Burada şöyle bir avuç kekik ilave ediyorum. Şu sert taraflarını alıyorum. Bir avuç dolusu kekik. Şöyle bir çay kaşığı kimyon. Bir tatlı kaşığı reyhan. Bunu da üfleyerek kullanacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı da rezene ilave ediyorum. Şöyle kavrulmuş rezene. Burada da bir yemek kaşığı bir tatlı kaşığı kişniş de ilave ettim. Bir çay bardağı kavrulmuş susam. Bunları eğer elinizde hepsi yoksa hepsini de koymanız şart değil. Bir çay kaşığı da çörek otu. <clears throat> 2 tane orta boy soğan doğrayacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir tane soğan da doğrasak olur. İki tane de olur. Soğanı çok seven iki tane doğrasın. Az seven bir tane doğrasın. Şimdi soğanımızı doğradık. Ay. Şimdi elim devreye girecek. İçerisine bir çay kaşığı da tuz koydum. Şimdi bunu karıştıracağım güzelce. Şimdi içerisine bir çay bardağı zeytinyağı da ilave ettim. Bu şekilde. Ve şimdi güzelce karıştıracağım. Gerçekten soğanı bol olursa çok lezzetli oluyor. Bir de bütün baharatlar da var içinde. Ne kadar az baharat koysan yine maşallah berekallah yine fazla oluyor. Bereketli oluyor. Harcımız hazır. Şimdi sayın takipçilerim, hamurumuz bu şekilde mayalanmış. Maşallah, subhanallah. Biliyorsunuz hamurumu cıvık bir hamur yaptım. Cıvık olursa daha güzel olur. Ama siz isterseniz daha katı da yapabilirsiniz ama böyle olursa daha güzel oluyor. Şimdi elimi yağa batırıp bu şekilde bir de bir kaşık bu şekilde tepsime sürüyorum. Hamurumu şunu alayım buradan kaşığı. Şöyle elimi yağa batırıp hamurumu böyle alıp bu şekilde tepsime diziyorum.
Bir de sayın takipçilerim bana yorumlarda takipçilerim bizim Hatay'daki evimizin hakkında soru sormuşlar. Lamihan'ın o masrafı neden beton eve yapmadınız? Ama biz maalesef depremden önce beton evini yapamadık. O yüzden ahşap evi yapmaya kalkıştık. Aslında orası çardak yapılacaktı aslında. Sonra biz işte beton evi yapamayınca kalktık orayı eve çevirdik. Yani o hesapta hiç yoktu bu şekilde yapacağımızı. Ve bütün evimizin kapıları, mutfağı, koltuğu, her şey ödenmişti aslında depremden önce. Ama maalesef fayansların parası hepsi ödenmişti aslında. Ama deprem olunca her şey kaldı. Ve şimdi yani bu ödediğimiz bütün bu yaptıklarımızın önceden ödenmişti diye şimdi tamamlamaya çalışıyoruz. Yoksa eğer öyle bir şey yapmasaydık tabii ki önce beton evimizi yapardık. Ama bunda da bir hayır var. Sağlık olsun. Yani bilginiz olsun. Çünkü bana hep böyle sorular geliyor. Heh. Yarın Allah izin verirse, biliyorsunuz biz şimdi burada Konya'dayız. Yarın takipçim Zahide Hanım, kardeşim beni bahçesine davet etti. Oraya inşallah Allah izin verirse oraya gideceğiz ve orasını sizlerle paylaşacağım inşallah. Şimdi sayın takipçilerim aslında ben bunları daha sık yapacaktım. İki çeşit yapıyorum. Biliyorsunuz daha önce de yaptığım acılıda da aynı. Ama çocuklar bu çeşit değil öbür çeşidi istediler. Şimdi bu şekilde daha aralıklı yapıyorum. Daha ince olacak böyle. Heh. Şunu alınca böyle. Şöyle bu tepsiye koyacağım. Şöyle.
Şimdi bütün hamurlarımı yumakladım böyle. Tepsiye dizdim. Şimdi bu şekilde az bir şey açıyorum. Tabii ki bu arada dinlenmiş oldu. Böyle. Daha da ince yapabiliriz aslında. Ama o isteğe bağlı, fark etmiyor. Yani isterseniz kalın, isterseniz ince yapabilirsiniz. Şimdi böyle alıp bu şekilde hamurumuzun üzerine iç harcından koyuyorum. Açarken elimi yağa batırarak açtım.
Hamuru mu?
Evet. Bu arada ben tarifini açıklama bölümüne yazacağım. Ben Konya yeşil çökeleğini kullandım.
Küflü çökelek.
Evet, yeşil çökelek diyorlar galiba buna.
Yok, şey yeşil peynir mi?
Bir de yeşil peynir, evet, yeşil peynir kullandım. Ama siz isterseniz lor, isterseniz çökelek, isterseniz peynir kullanabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Elinizde ne varsa onları koyabilirsiniz. İç harcı artacak. Ne kadar ki çok yapsam yine artıyor.
Az yapsın.
Tatlı kaşığıyla ölçtüm. Yani ben anlamadım olayı.
Hı.
Yani çok baharat çok ya bunlar her birinden biraz biraz, ne kadar az koysan yine de. İki tane orta boy soğan doğradık. Çocuklar fazla iç harcını sevmiyorlar. Ama yine de bazılarına normal yaptım. Bazılarını daha az yaptım. Daha az koydum.
Bir gün kaytaz böreği de yapalım.
İnşallah. Kaç sene oldu kaytaz böreği yapmamışız. Niye böyle oldu bilmiyorum.
İşte köfteyi de 2 yıldır yapmıyorduk değil mi?
Aynen öyle.
En az 2 yıl.
Değil mi? Yani geçen sene yapmadık. Antakya'ya taşındık taşınalı. Yani 3 sene oldu. Biz oruk yapmıyoruz. Yaptık. Zaten misafiri çağırdık. Yani bitti maşallah. İkram ettik. Kime kısmet olduysa. Şimdi fırınımı ısıtıp bunlar dinlenene kadar, biraz mayalanana kadar fırınımı ısıtacağım. 190 derece ısıtılmış fırına pişmeye veriyorum. Şimdi sayın takipçilerim, acılımız fırından çıktı. Böyle bu şekilde. Maşallah, berekallah. Şöyle bir tane sizlerle paylaşayım. Bismillahirrahmanirrahim. Mutlaka bu tarifi deneyin ve bu lezzeti tadın. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.